Yeni videoma hoş geldiniz dostlar, ben Doruk ve bugün sizlere Mucizevi Gün etkinliğinin içeriğinden ve nasıl spoilerlar verileceğinden bahsedeceğim. Ayrıca etrafta dolanan Mucizevi Gün'de fragman yayınlanacak mı söylentisinin gerçekliği hakkında konuşacağız. Videoma geçmeden önce dostum abone olmayı unutma. Bir tık ama bana gerçekten çok destek veriyor. Abone olduysan sizler için hazırladığım videoma geçelim. Nedir bu Mucizevi Gün? Mucizevi Gün, mucize yetkilileri ve seslendirmenleri ile yapılan bir etkinliktir. Ve bu etkinlikte her yıl çeşitli spoilerlar, fragmanlar ve görseller verilmekte. Ve Mucizevi Gün bu gece saat sıfır sıfırda yayınlanacak. Programın düzeni ise şöyle olacak. Sabah yedide Mucizevi İstila, saat beşte Mucizevi New York özel bölümü, saat yedide Mundo Mucizevi canlı akışı olacak ve biz bu canlı akışı TikTok ve YouTube'dan izleyebileceğiz. Peki biz nasıl izleyebileceğiz bu programı dediğinizi duyar gibiyim. Öncelikle YouTube'dan Mucize'nin resmi kanalı olan Mundo Globe kanalına girdiğinizde canlı olarak katılabilirsiniz. Ama ya ben Türkçe istiyorum derseniz canlı akış yayınlandıktan beş on dakika sonra Türkçe altyazı bir şekilde kanalımda mevcut olacak. Yani kanalımı da bekleyebilirsiniz. Gelin o zaman Mucizevi Gün ile alakalı kesin bilgilere bir bakalım. Mucizevi Gün'de beşinci sezonun yayınlanmamış bir bölümünden resim yayınlanacak. Ve ayrıca Globe, Mucizevi Gün'de beşinci sezonun daha yayınlanmamış bir bölümünden senaryosunun bir kısmını paylaşacak. Hatırlarsanız geçen sene Sevgili Aile bölümünün senaryosunu vermişlerdi. Bu sene de aynı şekilde bir bölümün senaryosunu verecekler. Ayrıca Mucizevi Gün'de üç spoiler ve yeni bir resim yayınlanacak. Ancak bence bu kadarla sınırlı değil. Çünkü Globe'un Instagram hesabı üzerinden yaptığı soru cevapta gelen Mucizevi Gün'de kaç spoiler vereceksiniz sorusuna çok fazla ciddiye cevap vermişlerdi. Ayrıca az önce size söylediklerim sadece kesin olanlar. Bunların yanında daha sürprizlerimiz de olacak demişlerdi. Çünkü ne de olsa bu yılda bir kere yapılıyor ve güzel bir şov, etkinlik olması gerekiyor. Gelelim Mucizevi Gün'de fragman mı yayınlanacak sorusuna. Evet, ilk başta Twitter'da başlayan bu söylenti yavaş yavaş Instagram'ı ve YouTube'u ele geçirdi. Ancak dostlarım, bu söylentinin aslı yoktur. Yani gerçeklik payı bir nebze olsa da kesin değil. Ancak bana kalırsa kesinlikle fragman verecekler. Çünkü son zamanlarda mucize aktifliği biraz düşüşte ve son fragman neredeyse bir ay önce yayınlandı. Yani hem aktifliği korumak hem de bir tutarlılık sağlayabilmek için fragman vermeleri gerekiyor. Öyle iki tane bölüm yayınlayıp da bir iki ay izdivacı çekilmek mucizenin yapacağı bir şey değil. Ve neredeyse bir aydır bu mucizevi gün hakkında yeni bilgiler veriyorlar. Yani etkinlik gerçekten büyük olmak zorunda ve bunu sağlayabilmek için bir fragman vermeleri gerekiyor. Yani biz bu habere doğru gözüyle bakabiliriz.
Ayrıca Mucizevi Gün'e katılacak seslendirmenlerden birkaçının ismi verildi. İlki Marinette'in seslendirmeni ve ayrıca Adrien'ın seslendirmeni, Alya'nın seslendirmeni, Usta Fu'nun seslendirmeni ve son olarak da Gabriel Agreste'in seslendirmenin katılacağı söylendi. Ve yanında da sürpriz kişilerin olacağını da söylediler. Evet, Mucizevi Gün'de yaşanacaklar ve verilecekler hakkında elimizde olan tüm bilgiler bu kadardı. Umarım sizler için hazırladığım videoyu sevmişsinizdir. Benden istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ve like atarsanız da videom önerilir. Ayrıca dostum, Mucizevi Gün ve diğer spoilerlar hakkında anında haberdar olmak istiyorsan bildirimleri açmalısın. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.